Kur'an'ın e, Maide suresinin altmış sekizinci ayetinde e, Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. De ki ey ehli kitap, ey ehli kitap, e, ehli e, Tevrat'ı, İncil'i e, ve Rabbinizden size indirileni Kur'an'ı uygulamadıkça hiçbir şey üzere değilsiniz. Andolsun ki sana Rabbinden indirilen bu Kur'an onlardan çoğunun taşkınlık ve küfrünü arttıracaktır. Öyleyse o kafirler toplumu için üzülme diyor. Ve altmış dokuzuncu ayette ise şüphesiz inananlar, Müslümanlar ile Yahudiler, Sabiler ve Hristiyanlardan her bir grubun kendi şeriatında Allah'a ve ahiret gününe inanan ve salih ameller işleyenler için hiçbir korku yoktur. Onlar mahzun da olmayacaklardır diye hükmedilmiştir. Kur'an-ı Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinde aslında her şey e, açık ve net bir şekilde hükme bağlanmıştır Allah Azze ve Celle tarafından. Ve altmış sekizinci ayette e, yani altmış sekizinci ayette de ve altmış altıncı ayette de bütün e, ilahi yani kutsal kitaplarda da bu e, açık ve net bir şekilde ve e, yüz yirmi dört bin peygamberin de tebliğiyle, yani Allah'ın onlara indirdiği vahiyle ve onların bize tebliğ etmeleriyle bu belirtilmiştir. Yani tek Müslümanlar için değil, Allah'a yönelen e, Hristiyanlar, Sabiler, Yahudiler e, e, olsa bile onları İslam'a davet ederek e, Allah'ın yoluna gir, girmelerini e, e, belirterek hükme bağlanmış. Yani İslam tüm dünya insanlarına indirilmiş bir dindir ve e, en kutsal dindir.